Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün de sizlerle karşınızdayım. Bugün A D C oynayacağız. Her zamanki gibi değil bu seferlik. Maalesef bu sefer de bir e, araba e, dolaşım vermek zorunda kaldık. Şöyle baktığınız zaman anlamanız lazım. Çok fazla bir moralim yok ama sizlere yansıtmamaya çalışacağım. A D C oynayacağız. Lesley. Çok fazla e, A D C oynayan bir insan değilim ama beraber sizlerle bunu göstereceğiz. Eğer hoşunuza giderse bir görüşlerinizi ve beğeninizi, ayrıca de bir abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi bir hemen maçımıza geçelim.
Come here, girl. Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it.
Ee, sakin bir oyun oynama derdim aslında. Yani aslında biraz kör desem daha iyi olur. Takımlar daha doğrusu kör.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var.
Artık biraz canım sıkıldı bu durumdan ötürü.
Özel biri.
Yani dolaşıma geçmekten artık sıkıldım desem daha doğru olur. Bir yandan da sohbet edelim, muhabbet edelim sizlerle.
Gözünü ayırma. Yıldırımın güzelliği onun acımasızlığında.
Şimdi e, bayağıdan beri artık Mobile Legends'la ilgili düşüncelerim değişip duruyor. Niye değişip duruyor diye soracak olursanızsa şu bakımdan ötürü diyebilirim ki e, gelen takımların çok
Her zaman karşımdakilere seçim şansı sunuyorum. Her zaman yanlış olanı seçiyorlar.
saçma oynadıklarından dolayı
Bana bulaşmayın.
e, benim moralimi bozuyorlar.
Gözünü ayırma.
Yani öyle bir oynama stili yok abiciğim. Yok. Yani öyle bir oynama yok.
Gözünü ayırma.
Adam ya oyun kazanmak istemiyor ya da hayatı boyunca A D C ile pek nasıl destek atılır bilmem ne filan hiçbir alakası yok.
Gök gürültüsü toprakların çığlıklarını İşte bu.
Ben de sıkılıyorum.
Güzel seçim.
Yani nasıl oynayabilirim, nasıl oyun kazanabilirim diye.
Kafaya nişan al. Gözünü ayırma.
Ee, şunu alabilir miyim? Sağ ol. Yani misal ki ben böyle durumlarda kalıyorum bak. A D C'ye kaç kişi geliyor misal ki. Görüyorsun. Bak bak.
Ritmi bozma.
Bak dört kişi. Gelmene gerek yok. Adamlar iki saattir şurada şu an. Düşmemek için. Yani feeder muhabbeti olmasın diye.
Gözünü ayırma.
Kafam yandı birazcık, pardon. Ee, ben bunları yaşamaktan sıkılıyorum.
Gözünü ayırma.
Doğal olarak.
Gözünü ayırma.
Hocam bir defol gider misiniz artık?
Gözünü ayırma.
Sıktınız artık.
Bir yandan da oynamak istiyorum. Ama adamlar oyun oynamıyor abiciğim. Yani bak şu dakika içerisinde benim ormancım, benim midim dolaşımım.
Sanırım evde olmak gerçekten iyi bir şey.
Abicim şu koridorda dört kişi geldiler az önce. Ve e, ben yokken T P başlatıyorlar mesela ki. Şimdi ben kasılmadıktan sonra, ben asist almadıktan sonra ya da katkı sağlamadıktan sonra skor almasını anlamışsınız.
Gözünü ayırma.
Ne kadar mantıklı. Evet. Ben şimdi oraya gelip ne yapacağım bakalım. Hiçbir şey bak. Süper. Dolaşımcım ölmüş. Beklenecek hareket. Bir Arap oyuncu bana niye düşüyor abicim?
Bazen bir mermi her şeyi silmek için yeter. Hayatları bile.
Bana biri mantıklı bir açıklama yapsın.
Yıldırım çağrısı.
Oo. dört oldu değil mi? dört oldu evet. <sighs> Ve dolaşımcım şöyle bir amblem girmiş, destek amblemi.
Geçmiş geçmişte kaldı. Bir daha tekrarlanmayacak.
Niye girdi bilmiyorum. Şimdi ben Arapçam yok. Arapçam da bilmediğim için doğal yollarla hiçbir şey yapamam.
Gözünü ayırma.
Şu an başka bir A D C olsa elli defa şu an oyunu satmıştı diye söyleyebilirim.
Çok az kişi silah taşımanın aslında neye mal olduğunu biliyor.
Yani muhabbeti anladınız değil mi? Yani şu dakika içerisinde hangi koridora geçersem geçeyim adamlar inatla tam tersi koridora gank atıyorlar.
Gözünü ayırma.
Yani ne bileyim bak A D C değil.
Mükemmele yakın.
A D C oynuyorum değil mi? Eski videoları bir inceleyin abi. Tamam. Adamlar hep o tam tersi koridora gank atıyor. Yani şimdi ben A D C'deyim ya. Adamlar buraya gidiyor. Bak. Buraya gidiyor. Niye gidiyor? Yok. Sebep yok.
Gözünü ayırma.
Hı. Bir dolaşımcının beni darlaması eksikti. O oldu.
Panik yok.
Bak bak. Bak mid de geliyor şu an. Mid de geliyor.
Gözünü ayırma. İşte yıldırımların öfkesi.
Eyvallah.
Çal çal. Böyle çalın. Oyundan iyice düşeyim oğlum. Hı, Jason gene geliyor misal ki bak. Çarpmak için mi geliyor yoksa... Bak şimdi.
Gözünü ayırma. Yıldırım çağrısı.
Gördüm.
Tekrar.
Adamlar beni bir hedef tahtası olarak kullanıyor. Yani bunların skill'lerini ben alayım. Bunlar kill alsın. Haklısın abiciğim. Haklısın, haklısın. Zaten benim kasmamam lazım asıl olarak. Ben kasılı değilim. A D C'yim. X P'deyken de A D C kasılır. A D C'yken de X P kasılır. Mid'deyken A D C X P kasılır. Ya dolaylı yoldan bak şöyle geçiyorlar bir de bak böyle geçip buraya sonra böyle gidiyorlar.
Gözünü ayırma.
Ben mid'deyim ya. Al işte. Bir salmadı ki çocuk ya.
Gözünü ayırma.
Yok. Salmıyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Bir şey yapamam. Ben suru veririm. Başka da bir şey vermem.
Kuleniz yıkıldı.
Sonra A D C niye kasılamadı? Şimdi bir düşünelim. Niye kasılamadık? Şu altı dakikayı bir düşünelim sizlerle bak. altı dakikayı düşünelim.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Bak, bak vallahi düşünelim ya.
Bir daha tekrarlanmayacak.
Vallahi düşünelim. Niye kasılamadı? Bir bakalım.
Gözünü ayırma.
Hmm, bilmiyorum. Çünkü akıllı insan mantıklı bir cevap verir. Ben akıllıca düşünmeye çalışıyorum.
Dikkat etseler iyi olur.
Adam hala az canı var. Adam hala bana oynamak istiyor.
Tiplerim bugün biraz huysuz.
Yani adamın yüzde beş H P'si olsa emin ol beni kesmeye gelecek herif.
Gözünü ayırma. Çok az kişi silah taşımanın yıldırım çağrısı.
Modum yok, enerjim yok. Bak.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma. Kafaya nişan al.
Sonra takıma niye katkı sağlamıyor bu A D C'ler? Hocam siz yoksunuz ki.
Gözünü ayırma.
Siz yoksunuz. Bak kaçtır kaplumbağa veriyorlar.
Gözünü ayırma.
Adamlar bana oynarken.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma. Panik yok.
Yani üç dört oldu. Hatta belki beşi geçmiştir gank sayıları onların. Bak ciddiyim. beşi geçmiştir gank sayısı.
Yıldırımın güzelliği onun acımasızlığında yatar.
Gözünü ayırma.
Ve adam neyden demeç yiyip ölüyor hala onu anlamadım ya.
Her zaman karşımdakileri seçim şansı sunuyorum ve her zaman yanlış olanı seçiyorlar.
Neyden demeç yiyorsun? Taşa mı takılıyor?
Bana bulaşmayın.
Taşa takılıyor herhalde.
Fırtınayla yüzleş.
Kasılmayak ya. Kasılıp da ne olacaksak.
Şu anda bir molaya hayır demem.
Allah korusun hasar masar atar şimdi. En iyisi hasar almamak.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var.
Çal çal ya. Almasan da olur.
İşte yıldırımların öfkesi. Pardon. Seni o güzelim yüzünden vurmak istememiştim.
Mavi alıp ne edeceksin? Bu da ayrı bir tantana şu an. Bilerek çaldım bunu da. Ha söyleyeyim. Kasıtlı olarak çaldım. Aksini iddia eden küfür edecek olan varsa etsin burada chatte şu an. Bilerek aldım çünkü. Yani alıp da ne ediyorsa. Ben de şunu alalım. Saldırı hızı lazım.
Gözünü ayırma. Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor.
Para bırakmamam lazım desem daha doğru olur.
İşte buna bayılıyorum.
Biliyordum. Biliyordum. Ciddi söylüyorum, biliyordum yani. Geleceklerini adım gibi biliyordum. Büyük ihtimalle yazmıştır. Niye çalıyorsun? Les bir an önce kazman lazım. Harbiden mi lan?
Sanırım evli olmak gerçekten iyi bir şey.
Önümden altı kilimi çaldınız koçum bak, altı kilimi. altı kill ya.
Gözünü ayırma.
Şaka gibisiniz oğlum. Önümden killleri alıyorlar.
Yıldırım çarptı.
Sonra da kaçman lazım A D C. Allah Allah, kasması olmuyor muydu ya? Ya ne bileyim yani oyunun başında adam saatlerdir yukarıda, bizimkisi minyon keseyim ya, dur dur. İlk önce minyon keseyim, ondan sonra yaparım o dediğini.
Ayak sesleri duyuyorum. Gözünü ayırma.
Hala bana gelme peşinde çocuk ya.
Gözünü ayırma. Bugünün havası bir ayrı güzel. Ama yine
O kuleye illaki gidecek. Yani şu Hanabi'ye atılan gank sayısı bana atılan gank sayısından daha fazla.
Parmağı tetikten çekmek, yenilgiyi kabullenmekten başka bir şey değil.
Karşıda sana olur ne olur beyler?
Gözünü ayırma.
İlah olacak tabi. Bizimkindeyken tavuk olacak ya.
Ayak sesleri duyuyorum.
Çal ya, Allah için çal. Tamam, vazgeçtim oğlum. Vallahi çal. Hatta ben bu red'i niye almıyorum ki? Alayım şu red'i. Alıp ne edecekse. Alıyor da bana faydası mı var?
Mükemmele yakın.
Gank atmıyor, kasılmaya çalışıyor hiç.
Mükemmel zamanlama.
Flash'ım yok. Yani beni oyabilirler gene.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Şurayı itersem koridor itmekten dolayı bir iş yapabilirim.
Gözünü ayırma.
Aha, bir sen eksiktin zaten.
Tekrar olmasın.
Bir sen eksiktin. Bakayım şu tankımıza. iki sekiz on üç. Valla şu an yazsalar da hiç umurumda değil biliyor musun? Hiç umurumda değil. Zaten oynayamayacaklarını biliyorum da. Türkiye'den oyuncu çıkmaması ne kadar kötü bir şey biliyor musun? Çok kötü ya. Hiç oynayamıyorlar. Hiç ya hiç. Hepsi kendini düşünüyor ya kendini. Ben kendimi bir kasayım. Kendimi kasayım, kendimi kasayım. Haklısın anasını satayım. Haklısın. Sövmüyorum ya, kafam rahat burada şu an.
Bu sefer pişman olmayacağım.
Sövmüyorum ya, yeter. Dolaşım halimdeyken A D C kastırırım. Adam yirmi dakika maç bitirmez misal ki. Bak yirmi dakika. yirmi. yirmi dakika. Adam o killini illa otuz kill yapacak. Niye şart ya? Mobile Legends'ın resmi kayıtlarında yirmi kill almadan oyun bitirirseniz ban yiyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyor muydunuz bunu? Öğrenmiş oldunuz bu sayede. Aşağı in.
Anda bir molaya hayır demem.
Yani o ana illa kaşınıyorum demek istiyorum. Kaşınacak. O olacak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Çalmanız lazım zaten. Çalın oğlum. A D C kim? Ben kim amına koyayım? Ha, bir sen eksiksin. Al işte. Nereye gidersem herif var. Dolaşımcı sözde görüş verecek. Ben hiçbir şey anlamadım bu maçta. Hiç. Hiçbir şey anlamadım. Hepsi kendi başlarına oynuyor yani. O kimmiş, bu kimmiş.
Muhammed'imiz öldü. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Ben dolaşımcı mıyım? A D C miyim? Hala çözemedim mesela ki. Hala A D C miyim?
Geçmiş geçmişte kalır.
Dolaşım mıyım ben?
Bir daha tekrarlanmayacak.
A D C'ye gank atılmaz.
Gözünü ayırma.
Atılmaz arkadaş. Değil mi? Atılmaz. Sizin mantığınızda sadece o kişi kasması lazım mesela.
Gök gürültüsü korkakların çığlıklarını boğuyor. İşte buna bayılırım. Gözünü ayırma.
Hı. Öyle siliyorum. Kasmış haliyle düşün çocuk düşün abi.
Savaşıyorum. Çünkü korumak istediğim biri var. Özel biri.
Ben mesela ki bu çocuğu dövemeyeceğim bak.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Çocuk balyoz atarak benden uzaklaşmaya çalışıyor.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Oh. Yardımına kaç kişi geliyor?
Gözünü ayırma.
Benimkini böyle gören yok işte.
Gözünü ayırma. Ritmi bozma.
Valla şu an eminim. Oyunu ayakta tutmaya çalışan benim şu an. Çok eminim.
Gözünü ayırma. Sadece geride
Hak etmiyor ki bunlar oyun kazanmayı şu an.
Parmağı tetikten çekmek, yenilgiyi kabullenmekten başka bir şey değil.
Bak ciddi söylüyorum, oyun kazanmayı gram hak etmiyor bunlar.
Yıldırım çağrısı.
Gram hak etmiyorlar.
Gözünü ayırma.
Hak etseler tamam diyeceğim de.
Yıldırım çağrısı. Gözünü ayırma.
Hayatını yamultuyorum herifin.
Gözünü ayırma. Gözünü ayırma.
Lord'u tabii ki rakip alacak oğlum, bizim aldığımız nerede görülmüş?
Gözünü ayırma.
Siz şunca zaman boyunca nerede gördünüz? Al işte. Al işte. Gene Karina bak ya. Gene Karina. Gene ya. Gene. Bunu tank niyetiyle vermişler. Adam A P direnci gram yok. Otomatik build çıkıyor çocuk şu an. Oyunun önerdiği sistemde. Ulan kafanı kullan kafanı. Rakipte üç A P var. Kain mi görecek bizim işimizi? Bu mu görecek? Ne bu? Ne bu? Bir bekleme süresinde azalma almak için uğraşmış ha. Bilmiyor çocuk ya. Muhammed Ali'miz biliyor mu? Yok. Yok. Muhammed. Sikim o Muhammed isimli Arabı.
Kafalarına sıçacaksın şunların var ya, ağız dolusu ya. Kafalarına ağız dolusu sıçacaksın. Başka hiçbir şey değil ya.
Bu sefer pişman olmayacağım.
A D C'yi siklemiyorlar ya. Kastırayım yok ya. Vallahi yok. Yani herif diyor ki ben bir salağım abicim diyor. Kanıtlamam lazım. Ne yapabilirim?
Güzel seçim.
Bir online oyuna gideyim. Salak gibi hareket edeyim. Adamlar bana küfür etsin ya.
Bugünün havası bir ayrı güzel.
Ben küfür için doğdum.
Denizin hali buna bayılıyorum.
Küfür için yaşıyorum diyor.
Gözünü ayırma.
Am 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 am. Badank gene ölmüş mü? Evet ölmüş. Ölmüş badangım benim. Benim badangım gene ölmüş. Gene ölmüş. on iki defa ölmüş bak. Bir gram gen kalmadan oyun kazanmaya çalışıyorum. Niye? Sebep yok anam. Sebep yok. Sebep olsaydı şu an elli defa oyun kazanırdım abiciğim. Sebep olsa. Şimdi Muhammed Ali'ye bak, oyun bitirmiyor ya. Adam oyun bitirmiyor. Ulan geri zekalı mısın sen? Bir saniye dur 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 dur. Bitirmiyor. Bunun sebebi belli oldu. Oyunu bilerek bitirmiyor.
Biraz daha dayan.
İyi tamam bitirme. Ver suru çıkalım o zaman.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Ver suru çıkalım.
Bir daha tekrarlanmayacak.
Oyun bitirmeye niyeti yok. Adamların on beşi de ölüydü bak. beşi de ölüydü.
Gözünü ayırma.
Bitirebilecekti. Bitirmiyor.
Savaşıyorum.
Sonra da oyun bunlara sövdüğünüz için size ceza kesiyor.
Çünkü korumak istediğim biri var. Gözünü
E bit, siz bitirin o zaman amına koyayım. Tamam. Öyle öyle gerizekalı. Sana buff verirsem. Buff verirsem daha sana. Sana daha buff verenin. Hatta küçüğü inatla bırakacağım ki. Piç gibi kalsın ortada. Oh.
tekrar olmaz.
Kazanmayı hak etmiyor o kadar diyeyim. Bak kazanmayı gram hak etmiyor Lancelot. Gram hak etmiyor. Gram ya gram. Gram hak etmiyor. Sil Lancelot. Gram hak etmiyorsun oyun kazanmayı zaten. Eminim ya bak vallahi hak etmiyor çocuk. Hak etmiyor. Bu kadar basit o. Bu kadar basit. Kazanmayı hak etmiyor. İstediği kadar kiraz. Bitirebileceğim bir durumdayken bitirmedi.
Sonra da oyun bunlarla eşitsiniz diyor. Bunlar, bunlar oyun oynamıyor ki. Kill odaklı oynuyorlar. Kill. Sadece kill'imi alayım oynayayım. Oyun kazanmışım, kaybetmişim. Umurumda değil. Bak gene ceza kesmiş. Allah bilir neyden kestin yani. Bak yazı yazmıyorum, ceza yiyorum, görüyor musun? Yazı yazmıyorum. Yazı yazmadan ceza yiyen tek insanım artık. Buradan Lancelot'a çok güzel alkış çekelim. Alkış, alkış. Bu kadar ağır salak olmayı nasıl başardın diye alkış çekelim ne olur. Bak alkış. Şöyle tertemiz. Oh, alkışımızı çekelim. Ki siz de anlayın. Şimdi bu salağı oyunu bilerek bitirmediği için şöyle takımı geri düşürme. Bu kadar basit. Başka da bir sik yaptığı gözükme. Şimdi bakınca anlayacaksınız profilini. Hemen anlayalım. Bak şimdi. Açıp bakalım. Şöyle açacağım. Bir saniye. Ee, nerede bizim Lancelot'cumuz? Lancelot'cum, Lancelot'cum. Evet bak. Ajman neresi ana? Biri bana söyleyebilir mi? Ajman. Ajman neresi? Arabistan. E, muazzam. Birleşik Arap Emirlikleri. Jordan. Sırf var ya, Michael Jordan şeyini almak için yapmadıysa ben de göt. Çöp bak, gördüğün gibi hesap çöp. Gram işe yaramaz. Şöyle profilini de göstereyim. Siz de bunu kara listeye almanız için göstereyim. Şöyle bu kadar. Umarım bu salağı izlerken çok keyif almışsınızdır arkadaşlar. Maçı bitirmeyen bir salağı gördünüz az önce. Daha da bir şey dememe gerek yok. Kendinize iyi bakın. Ve sonraki maçımızda tekrar görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.